Bazı isimler okuyacağım. Senin karakterlerinle alakalı. Sonra da sorum geliyor ama okumam lazım bunu.
Evet. Estağfurullah.
Efendim, Altan Çamlı, Fikri, Arif Işık, Müslim Duralmaz, İskender Tünaydın, Komutan Logar, Aziz Vefa, Deli İdris, Zafer Yıldız, Isaac, Şenay, Cemal, Cibar Kemal.
Aha. Ha canım. Yeah.
Ne çok film değil mi? Ne kadar çok karakter.
Evet.
Peki kendini bunlardan en çok hangisiyle özdeşleştiriyorsun acaba?
Evet.
Sonra e, bahsetmediğim bir isim var, ona geleceğim.
Evet. Vallahi galiba mesleki olarak ya kendi yazdığım hikayelerden biri olduğu için iki tanesine kendimi çok yakın hissediyorum. Bir tanesi bu en son e, buradaki e, çoğunluğun sevmediği kara komiklerdeki e, feribot garsonu Isaac.
Hı hı.
Onu kimler seviyor? Yaşa. Evet. Yaşa Murat. Hayır ablacığım, rakamlar belli. Ben parayı sayıyorum yani filmlerde. <laughs> Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. İroni yapıyorum. Böyle söylüyorlar ama benim çok kalpten sevdiğim, bana yakın olan yani. Hani benim ön dişlerim yok anlamında değil. Ee, saflık ve e, yazık böyle hani işle bir şeylerle ilgili tutkulu olma meselesi ötekinde şeytanidir feribottakinde ama sihirbaz bana çok benziyor. Ama ben onu şöyle tedbir alıyorum hayatta. Ben yani öyle salak tutkularım yoktur. Yani bugünü saymazsak. Yani hani sizinle müzik yapma riskini. Yani benim de tut. İnsanın ya bazen birisi çıkar şarkı söyler dersen, dersin ki yani müzik hayatına niye başladın? Ona benziyor. Ne, neden? Niçin?
<laughs> Niye?
Yani o sihirbazı kendime yakın bulurum. Bir de o e, feribottaki garsonu. Çünkü ben garsonluk yaptım. seksen sekiz seksen dokuzda e, ben buraya tırnaklarımla geldim ayağa yapmıyorum ama. Yani şey gibi yani manikürcüden <laughs> çıkmış gelmiş. Ben buraya tırnaklarımla geldim. E, çalıştım. Feribottaki adamın yaptığı işi yaptım. O, o tepsiyi taşıdım. Zaten tepsi taşımamdan belli. O duyguyu biliyorum yani. Yeteneksiz sihirbazı da sınırlarımı zorladığım zaman görüyorum yani o duyguyu biliyorum. Bir tek benim ailemle ilişkilerim o filmlerdeki karakterler gibi değil. Çok iyi. Gereğinden fazla iyi. Kendiliğinden iyi yani. Ee, böyle. Yani kimseye ben e, yani mesela e, sahneye atılmak isteyen gençlerin şöyle anıları vardır ya. Ben oyuncu olmak istedim. Aman yavrum yapma sürünürsün dediler diye bir şey vardı eskiden.
Tabii ki.
Şimdi bir çocuk ben stand-up yapmak istiyorum deyince <laughs> annesi babası yapma yavrum sürünürsün dese, o sırada da benim gazetede bir haberimi okusa anne baba pek ikna olmaz herhalde yani.
Tabii.
Yap yavrum sürünürsün.
Ben sana soracağım bu arada, Isaac bu Love Boat, aşk gemisinden mi esinlendi?
Evet aynen öyle. Tabii tabii.
Orada da çünkü böyle hep güler yüzlü, iyi niyetli bir Isaac vardı.
O kadar o kadar o kadar popüler bazı şeyler vardır ki mesela işte e, o zaman T R T'de zamanında Aşk Gemisi'ndeki Isaac'ten dolayı bir sürü insanın lakabı Isaac olmuştur.
Yakala Joe dizisinden dolayı bir sürü Alman kurdu köpeğin adı Joe olmuştur falan gibi.
Joe.
Bir sürü kahya vardır. Şey, e, <laughs> Kahya Ray. <laughs> Dallas'ta. Yani oradan, evet, oradan.
Şimdi Ersan Küneri'yi demin tabii saymadım bu isimler arasında ama senin birçok filminde görülüyor anladığım kadarıyla. Çünkü iki bin dörtte ilk Gora'da galiba hayatımıza çıktı.
Evet.
Sonra Arif ve iki yüz on altıda çıktı ve şimdi galiba yakında bir filmin daha çıkacak.
Evet.
Yine Ersan Küneri. Nedir özelliği? Niye?
Aksandan dolayı müdahale etmiyorum. Yani years by years he lives he lived in L A and everything and uh, Ersan Kuneri. Yani all right, I get it bro.
<laughs> You do you? Do you?
All right. <laughs>
Böyle.